Mesut'u çok özledik. Ne olur geri dön abi. Sensiz olmuyor demiş.
Ya ben Mesut'la konuştum. Yani yapma böyle dedim. Ben dedim ki ya biraz agresif bir oğlan biliyorsunuz.
Ne diyor?
Yani çok laftan anlamıyor.
Mesut.
Yani kesinlikle dönmem dedi.
Oduncudur aynı zamanda.
Vallahi ikna edemedim yani. Keşke ikna olsa ama hani uzun sohbet et falan. Yani gel bak devam et falan. Emekliye ayrılma konusunda çok ısrar ediyor. Çok yorulmuş yani. Öyle bir karar var.
Arka sokaklardan ayrılırken ne düşündün abi? Sence bu son sana yakıştı mı? Neden ayrıldın?
Dediğim gibi konuştum yani Mesut'la. Dedim ki yani ya tabii ki çok önemli ama hani 17 sene sonra neden ayrıldın cümlesi de birazcık şey geliyor bana. Yani birincisi tabii ki yoruldum. İkincisi tiyatro ile beraber devam ettirmek de çok zordu ki pandemi dönemi 19 ay birazcık öksüz kaldı tiyatro. Yani kapalı kaldı ve orayı tekrar toparlamam gerekiyordu. Yani birçok sebebi var ama dediğim gibi ben de yoruldum.
Hı hı.
Aslında hani çok sevdiğim bir karakter olmasına rağmen yoruldum. Ama asıl sebep de bu zaten yani. Başka karakterler oynamak, başka işler yapmak muhakkak ama bir taraftan da birazcık dinlenmek, tiyatroya birazcık özen göstermek.
Evet.
Mesela 17 sene boyunca hiçbir kış filmi yok mesela. Yazları film çeken, sinema filmi çeken, kışları dizide oynayan bir insan haline gelmiştim.
Hı hı.
Ama şimdi daha başka projelerin içinde olmak için başka bir fırsat oldu benim için.
16 sene çalıştığı ekipten, ortamdan, rolden ayrılmak kendisini nasıl etkiledi demiş bir kardeşimiz.
Tabii şimdi şöyle, ben diziden yani bu sene ayrıldım ama bizde genelde Ağustos ayında çekimler başlardı. <laughs> Yani ekip çekimlere başladı. Ben bu sene yokum falan. Sürekli sabahları bir uyanıyorum mesela. Allah sete geç kaldım falan diyorum. Böyle bir tamam toparlanıyorum derken ya saçmalama falan deyip şey yapıyorsun. Çünkü 16 sene boyunca her sabah kalkma, set saati takip etme falan artık şey olmuş bizde yani.
Hmm.
Çok yerleşmiş üstüme. Mesut için, Mesut karakteri için yani tabii ki insan bunca sene canlandırdığı karakteri böyle bırakmakta tabii ki zorluk çekiyor.
Ya bırakma.
Yani o çünkü onun alışkanlıkları, onun sevdiği şeyleri de düşünüyorsun.
Tabii.
Yani birçok şey var için içinde. Onun haricinde tabii en önemli şey de 17 sene bir işin içinde olmak için çok iyi bir ekip olması gerekiyor.
Evet.
Yani benim bütün ekip arkadaşlarım yani Özgür Ozan, Zafer abi, işte Oya Okar, Ozan, yani bütün ekip arkadaşları o işin içinde çok sıkı bir ve çok ahlaklı bir şekilde çalıştılar.
Bizzat tanıyoruz. Acayip ya. Hı hı. Aynen.
İşin uzun sürmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Yani böyle bir ekibi ayakta tutmak, yan yana tutmak ve çalışır halde tutmak çok zor açıkçası. Ama üzüldüğüm en çok üzüldüğüm şeylerden bir tanesi dediğim gibi ekiple çok eğlendik çünkü biz yıllarca.
Aynen. Neler oldu?
Yani yalnızca şeyde değil, sette değil, set dışında da görüşen, beraber tatile giden vesaire. Herhalde yani annesinin, Özgür Ozan annesinden babasından daha çok görmüştür beni yani.
Mesela sen bunu cevaplıyorsun ya, mesela sette geri kalanlara da bu soru sorulsa cevaplardan bir belgesel olur. Bir yudum insan belgeseli gibi.
Tabii canım 17 sene yani çok büyük rakam.